Sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda biz östrojen dominansı ne demektir, neden olur ve bunun sonucunda da neler ortaya çıkar, onlardan bahsettik. Eğer o videoyu seyretmediyseniz öncelikle o videoyu seyredip ardından buna devam etmeniz, yani part 2'ye devam etmeniz daha iyi olabilir. Şimdi bu videomuzda bu östrojen dominansı dediğimiz korktuğumuz durum için biz ne yapabiliriz? Nasıl beslenebiliriz? Neler kullanabiliriz? Ve alkolün, eğer kullanıyorsak tabii, bu duruma bir etkisi olur mu? Şimdi bu videoda hep birlikte bunları görmeye devam edeceğiz. Şimdi tabii ki hayatımızın olmazsa olmazı ve bizim kolayca uygulayabileceğimiz yöntem ne? Beslenme. Yani östrojen baskınlığını dengelemek için bir beslenme şekli var ve bu bizim için çok önemli bir araç. Şimdi dedik ki bu östrojenin fazlasını atmak için karaciğer iyi çalışmalı. Yani karaciğer detoksunu destekleyen besinler kullanmalıyız. Karaciğer östrojenin vücuttan atılmasında ana organ olduğu için örneğin kükürtlü sebzeler kullanmak, yani brokoli, karnabahar, lahana, roka, sarımsak, soğan gibi. Diğer yandan burada bunları kullanmak bizim vücudumuzda antikanser olarak kabul ettiğimiz glukozinolatlar ve de sülforafanı arttırmak açısından çok önemli olur ve karaciğerimizde faz 1, faz 2 dediğimiz detoks mekanizmalarımız var. Bunları da güçlendirmiş olur. Yine aynı şekilde yeşil yapraklı sebzeler yediğimiz takdirde, yani ıspanak gibi, pazı gibi, karalahana gibi, yine biz faz 1, faz 2'mizi yine aktifleştirmiş oluruz ve de toksik ürünlerden uzaklaşmamıza fayda sağlamış oluruz. Folik asit yani folat ve magnezyum da içeriyor ayrıca bu gıdalar ve de karaciğer metilasyonunu destekliyorlar. Diğer yandan limon, greyfurt, enginar, zerdeçal, bunlar da safra akışını arttırarak östrojen atılımını kolaylaştırıyorlar. Dolayısıyla oldukça güzel beslenme ögelerini oluşturuyorlar. Tabii ki her zaman antioksidan ve antienflamatuvarlardan zengin beslenmeliyiz. Yine antioksidan, antienflamatuvar dediğimiz zaman brokoli, lahana, ıspanak, biber gibi bu çeşitli gökkuşağı renklerine sahip sebzeler. Bunlar antioksidan açıdan dolu ve o yüzden de bunlar hem antioksidan hem antienflamatuar etki gösteriyorlar. Fındıktı, bademdi, cevizdi, bu kuru yemişler omega 3 yağ asitleri ve antioksidan, yine antienflamatuar açıdan çok zenginler. Zerdeçal, zencefil, tarçın gibi baharatlarda yine çok güçlü antienflamatuar özelliklere sahipler. Yani bunlar bizim günümüzün öğünleri içerisinde mutlaka bulunmalı ve her zaman için lif yönünden zengin beslenme. Şimdi Akdeniz ülkeleri zaten lif yönünden zengin beslendikleri için bu lifler de östrojenin atılmasına yardımcı olduğu için bağırsaklarda östrojenin yeniden emilmesini lif engellediği için Akdeniz ülkelerinde o yüzden meme kanseri aslında daha azdır. Günde yaklaşık 25-35 gram kadar, o yüzden dünyada bütün ülkelerin konsorsiyumları lif alınmasını mutlaka önerir. Mesela keten tohumu, chia tohumu, yulaf, sebzeler, baklagiller, bunlar bizim lif alımımız için oldukça önemli. Mesela keten tohumu da lignan içeriği var onların. Östrojene giderek bağlanıyorlar ve fazla östrojenin etki göstermesini bloke edici de bir görev görüyorlar. Bir diğeri dedik ki bağırsak mikrobiyotasını desteklemeliyiz ve bağırsakta daha sonra anlatacağım östrobolom denilen bir bakteri grubu var. Bunlar östrojenin geri emilimini engelliyor ve onun atılmasını sağlıyor. O yüzden östrobolomun da sağlığı için hem prebiyotiğe hem probiyotiğe dikkat etmemiz lazım. Bir diğeri de beslenmede önemli olan kan şekeri dengesinin tabii ki korunması. Zaten şekerden fakir beslenme, karbonhidrattan yani basit şekerden uzak olma sağlıklı ve uzun yaşamın esası. Böylelikle insülin direncinden uzak oluruz. Yoksa şekerli şeyler yersek insülin direnci olursa bu aromataz dediğimiz östrojeni arttıran süreci uyarıyor. Dolayısıyla insülin direnciyle östrojen artışı paralellik gösteriyor. O yüzden biz rafine karbonhidratlardan, şekerli içeceklerden tamamen kaçınmalıyız ve her öğünde yeterli protein, sağlıklı yağımızı ve de lif kombinasyonumuzu almalıyız. Sağlıklı yağlardan da tabii ki devamlı omega 3 yağ asitlerinden bahsediyoruz. Yani balık gibi, ceviz gibi, chia gibi, keten tohumu gibi bunlar çok güzel antienflamatuarlar. Burada bize ülkemizin zengin kaynaklarıyla zeytin ve zeytinyağı da tabii ki buraya eşlik ediyor.
Avokado yağı yine karaciğer ve hormon dengemize destek oluyor. Tabii ki trans yağlardan, kızartmalardan, aşırı doymuş yağlardan yani margarinlerden uzak durmalıyız. Ve nelerden kaçınmalıyız? Bir kere alkolden kaçınmalıyız. Çünkü alkol karaciğer yükünü arttırıyor. Kafeinden uzak durmalıyız. Fazla miktarda kafein alırsak bu da östrojenin yıkılıp atılmasını azaltıyor. İşlenmiş gıdalardan, pestisitlerden, bunlardan uzak durmalıyız. Plastik ambalajlardan, BPA içeren ürünlerden, yani bunlar da vücutta östrojen benzeri etki yaptıkları için uzak durmalıyız. Ve östrojen baskınlığını azaltanlar, yani aromataz inhibitörlerini biraz daha fazla yaşantımıza dahil edebiliriz. Aromataz inhibitörü derken şunu kastediyoruz. Farklı hormonlardan östrojen yapan aracı enzimler bunlar. Diğer hormonları östrojene çeviriyorlar ve östrojeni baskın hale getiriyorlar. Birkaç tane sayacak olursak bunlardan mesela melatonin fazladan östrojen oluşumunu da engelliyor. Doğal progesterondan zaten bahsettik, hormon replasmanında en çok kullandığımız. Resveratrol, yani kırmızı üzüm kabuğundan, yaban mersininden elde ettiğimiz örneğin resveratrol yine östrojen baskınlığını engelliyor. Hep yeşil çay içmeliyiz diyoruz. Neden? Onun içinde de epigallo kateşin gallat var ve fazla östrojen oluşumunu o da engelliyor. Yine üzüm çekirdeği, diğer yandan kuersetin, kurkumin, bunlar da fazla östrojen oluşumunu engelleyenlerden. Beyaz kültür mantarı, iyot ve hatta çinko, bunlar da yine fazla östrojeni engelliyor. Ve geldik bir de alkol konusuna. Şunu görüyorum ki tabii ki çok bahsedilmediği için alkol tüketiminin de östrojen baskınlığı yaptığı bilinmiyor. Şimdi birkaç sebebi var bunun. Bir kere biz alkol aldığımızda karaciğerimiz etkileniyor. Şimdi normalde çünkü alkol karaciğerin östrojenleri parçalayıp atma kapasitesini azaltıyor. Bu durumda alkol aldığımızda kanda dolaşan östrojen miktarı artıyor. Bir diğer durum, alkol kendi başına aromataz enzim aktivitesini arttırıyor. Yani diğer hormonlardan östrojenin dönüşümünü arttırıyor. Dolayısıyla böyle bir durum olmaması için de kişi alacaksa sınırlı almalı. Bir üçüncü sebep, kortizol ve insülin dengesini bozuyor. Alkol kortizolü yükseltiyor. İnsülin direncine uzun dönemde neden olabiliyor ve bu da östrojen metabolizmasını etkileyip östrojen baskınlığına katkıda bulunuyor. Ve dördüncüsü de alkol bağırsak metabolizmasını etkiliyor ve östrojenlerin geri emilimini arttırıyor. Yani bunu sağlayacak bir bağırsak florasına sebep oluyor. O yüzden alkol alan kişilerde düzenli ve yüksek miktarda veya bir süre için yüksek miktarda gitti. Özellikle kadınlarda östrojen baskınlığı hemen ortaya çıkar. Mesela kişide polikistik over varsa, PCOS dediğimiz veya fibrokistik meme varsa, kişinin miyomu varsa veya çikolata kisti varsa buna bağlı bulgular hemen ortaya çıkabilir. Dolayısıyla alkole de bu açıdan dikkat etmemiz lazım. Evet, östrojen dominansını toparlamaya çalıştım. İnşallah sizlere yararlı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, işine yarayabilecek arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyorum. Ve her zaman söylediğimiz gibi sizin abone olmanızla bu kanalların varlığı devam edebiliyor. O yüzden kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Çok teşekkür ederim.